Hocam bir başka soru. Kurşun döktürmek günah mıdır demiş.
İslam inancında, ehl-i sünnet itikadında kurşun döktürmek diye bir şey yoktur. Bu tamamen batıldır.
Ne niyetle olursa olsun.
Tamamen batıldır.
Namazla ilgili bir soru var o zaman. Namazda secdeye giderken pantolonun iki elleriyle pantolonu veya elbisenin herhangi bir yerini iki eliyle çekmek namaza zarar verir mi demiş.
Üç defa çekerse ameli kesir olur. Bir defa çekerse mekruh olur. Dolayısıyla ameli kesir olduğu zaman haliyle büyük sıkıntı çıkarır namaza. Bundan kaçınmak lazım. Pantolonu çekilme durumu söz konusuysa, öyle bir sorun varsa olması gereken şey pantolonun çekilmemesi için ne yapması lazım? Geniş bir pantolon, geniş bir elbise giymesi lazım ki yani inerken çıkarken sıkıntı yaşamasın. Genelde pantolon çeken kardeşlerimiz neden çekiyorlar? Çünkü pantolon çok dar. İnerken sorun oluyor, çıkarken sorun oluyor. Onun için pantolon daha Türkçesi şalvar, geniş olduğu zaman, bol olduğu zaman ne inmekte sıkıntı var, ne çıkmakta sıkıntı var. İstediği gibi hareket edebiliyor aslında. Erkeğin, kadının tesettürü olduğu gibi erkeğin de tesettürü var. Malum tesettür denildiği zaman sadece elbise giymek değil ki. Mesela erkeğin tesettürü göbek ile biliyorsun diz kapağı arası. Yani bu ikisi arasında kalan bölümü kapatması lazım. Ne ile? Daracık bir pantolonla değil ki, daracık bir elbiseyle değil, daracık bir kumaşla değil. Ne olması lazım? Tesettür denildiği zaman o tesettür vücudun rengini belli etmemesi lazım. İkincisi vücudun kalıbını belli etmemesi lazım. Şimdi vücuda giyilen elbise eğer vücudun kalıbını tesettür değildir zaten. Tesettür de biliyorsunuz namazın farzlarından birisidir. Yani burada bu konuya da bu farzlara dikkat etmek lazım.
Evet, benzer bir soru da vardı hocam. Erkeklerin dar giymesinde bir sakınca var mıdır diye.
Kesinlikle. Yani erkeklerin dar giymesi hem dinen yasaktır hem de tıbben sakıncalıdır biliyorsunuz.
Evet, tabii.
Şu anda hekimler, doktorlar dahi daracık elbisenin, daracık ayakkabının ne kadar zararlı olduğunu söylüyorlar.
Evet. Bir bayanın veya erkeğin dışarı çıkarken parfüm sürmesi caiz midir?
Şimdi erkek ile bayan burada farklıdır. Mesela erkek için bir Dışarı çıkarken koku sürmesinde bir engelleme yok. Fakat burada şunu da hatırlatmak lazım. Koku denildiği zaman günümüzde çok değişik kokular var. Mesela kitaplarda sakız orucu bozmaz diyor ama hangi sakız? Burada koku denildiği zaman caiz olan koku var, caiz olmayan koku var. İçerisinde alkol olan var, alkol olmayan var. Alkol olan bir kokuyu biliyorsunuz. Erkeğin de kullanması caiz değil, kadının kullanması da caiz değil. Ama içerisinde alkol olmayan, kullanılması caiz olan kokular var. Erkek bunu kullanabilir dışarı çıkarken. Fakat bir kadının üzerine bir koku alır da, sürünür de, evinden dışarıya adım atarsa, yani yolda, sokakta, caddede, etrafta dolaştığı müddetçe üzerindeki sürmüş olduğu kokudan dolaştığı müddetçe ne kadar onun kadının sürdüğü kokudan diğer insanlar, erkekler eğer o kokuyu hissediyorsa Allah katında günahkar olur. Kadın özellikle dışarı çıkarken değil, dışarıya, caddeye çıkarken, pazara çıkarken değil, yani yabancı erkekler o kadının sürdüğü kokuyu hissetmemesi lazım, buna dikkat etmesi lazım, sakınması lazım. Ama kadın toplumuna giderken veya evinde eşine karşı gerektiği anda İslam'ın müsaade ettiği caiz olan kokuları sürebilir, sürmesinin sakıncası da yoktur. Sürmesi de lazım. Bir kadın süslenecekse, koku sürünecekse, kokusunu hissedecekse kime karşı? Ya kocasına karşı, nikahlısına karşı, bir başka erkeğe karşı değil yani.
Evet. Yine namazla ilgili bir soru var. Namazda secdedeyken topuklar birleştirilir mi demiş.
Şimdi birleştirilir. Bunda bir sakınca yoktur.
Evet. Müzik dinlemek caiz midir demiş.
Şimdi müzik denildiği zaman eğer şu andaki bizim zamanımızda içinde yaşadığımız toplumdaki müzik kastediliyorsa bu kesinlikle caiz değil. Neden? Bir kısım efendi çalgı ayetleri var. Bir kısım değişik efendim yöntemler var. Veya bir kadının sesini erkeğin dinlemesi meselesi var. Bunlar çok detaylıdır. Bunları detaylı girmek lazım. Detaylı açıklamak lazım. Ama çalgı olmaz. Buna benzer bir kısım İslam'ın yasaklamış olduğu durumlar söz konusu olmaz da insanı böyle bazı mısralar vardır, kıtalar vardır, şiirler vardır. İnsanı Allah'a götürür, ahireti hatırlatır, gerçekten geçmişe döndürür, insanı ağlatır.
uyarır, buna benzer manalı, buna benzer dikkat çeken sözler, mısralar, kıtalar, şiirler olduğu zaman bunlar söylenebilir. Mesela bir seferde aleyhissalatü vesselam Efendimiz bakıyor ki bütün sahabe-i kiram yorgun, develer yorgun, şair olan Abdullah İbni Revaha Hazretleri mısralar okumaya başlayınca, şiir okumaya başlayınca onun okuduğu şiirle o anda bitkin olan, yorgun olan, halsiz olan sahabe-i kiram şaha kalkıyor. Develer harekete kalkıyor. Şimdi bu da şiirdir. Bu da mısralardır. Değil mi? Yani insanı günaha sürükleyen, cehenneme götüren, cehennemi hatırlatan, isyana sevk eden şiirler var, müzikler var. Bir de insanı Allah'ı hatırlatan, Allah'a götüren, geçmişi hatırlatan şiirler, mısralar var. Bunlar farklıdır tabii. Ama günümüzdeki müzik denildiği zaman, günümüzdeki müzik tamamen yani İslam müsaade etmez.
Ekseri isyan şarkısı var hocam. Bu nasıl kadar böyle felek olmaz gibi.
Şimdi hatta isyan değil, bir kısım günümüzdeki söylenilen şarkılarda, türkülerde, bilmem efendim aranjmanlarda haşa Allah'la alay etme var. Mukaddesatla alay etme var. Allah'a kafa tutma var. Allah'a isyan etme var. Kadere inkar etme var. Kadere küfretme var. Allah'la dalga geçme var. Bunları dinleyen insanlar dahi küfre girer.
Dinleyen bile küfür.
Dinleyen bile küfre girer. Yani küfre rıza küfürdür. Küfre rıza küfürdür.
Şakayla veya sarhoşken insanın eşine 3 defa boş ol demesi. Şaka ya da sarhoşken demiş hocam.
Şimdi akıl gittiği zaman kişi biliyorsunuz yaptıklarından mesul değil. Uykudayken ve akıl nimeti kaybolduğu zaman kişinin yapmış olduğu bir kısım davranışlardan mesul değildir. Dolayısıyla yani akıl gittiği andaki söylediği sözlerden mesul değildir. Önemli olan akıl nimetinin yerli yerince olması lazım.
Şaka bunun içinde değil herhalde hocam.
Ama kişinin dengesi yerinde, aklı yerinde ben şakayla efendim küfredeyim. Şakayla hanımı boşayayım. Ben şakayla dedim. Yani bu durumun şakası olmaz. Yani kişinin deli olmadığı zaman akli dengesi yerindeyken söylediği sözler şaka olmaz. Küfürler şaka olmaz. Böyle durumlarda küfrün de şakası yoktur, nikahın da şakası yoktur, imanın da şakası yoktur. Şakası da ciddidir, ciddisi de ciddidir.
Evet hocam. Bankadan gelen promosyon parasını almak caiz midir demiş.
Caiz değil ama ne yapmak lazım? Bankaya mı bırakmak lazım? O daha sakıncalı. Alıp bir kısım yemek olarak değil, içmek olarak, giymek olarak değil de bazı yakıt konusunda veya Müslümanlara, cihad eden Müslümanlara silah konusunda, mühimmat konusunda yardımcı olunabilir. Oralara harcanabilir.
Evet. Kız çocuğunun kaç yaşında kapanması gerekir? Çocuk kaç yaşında namaza başlatılmalıdır?
Kız çocuğunun biliyorsunuz ergenlik çağı 9'dur. 9 yaşına girdiği an bir kız çocuğu mükelleftir. Ne ile? Buluğa erdiyse, yani ergenlik çağına girdiyse 9 yaşında mükellef oluyor. Ne ile mükellef oluyor? Yani yaratanın emirlerini yerine getirmekle, yasaklarından kaçınmakla mükelleftir. Nasıl ki 9 yaşına giren bir kız çocuğu namaz kılmakla mükellefse, nasıl ki namaz onun üzerine farz ise kapanmak da farzdır. Kapanmak da farzdır. Yani demek ki burada ölçü, buluğ çağına girdiği andan itibaren mükellefiyet başlıyor, kapanmak başlıyor, tesettür başlıyor. Böyle bilmek lazım.
Erkekler için biraz daha ileri herhalde bu yaş hocam.
Erkekler için buluğ çağı 12 ile 15 yaş arasında değişmektedir.
Evet. Zekat verecek kadar altınım var. Zekatımı vermesem mahşerde yılan olup boynuna dolanır diyorlar. Doğru mudur demiş.
Doğrudur. Doğrudur. Hatta bu konuda Tevbe suresinde hem ayet var hem de Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin hadisi şerif var. Zekatı verilmeyen mallar yevmi kıyamette Allah Celle Celaluhu onları diyor ateşe sokacağım, ateşte kızdıracağım, onların alınlarını, sırtlarını, yanlarını dağlayacağım diyor. Neyle? Zekatı verilmeyen mallarla. Daha sonra işte zekatını vermediğiniz malların azabını tadın diye Rabbül Alemin cezalandıracakmış. Neyle? Zekatı verilmeyen mallar ile. Ne oluyor? Başına bela oluyor.
Evet.
Başına bela oluyor.
Benzer bir soru var hocam. Hacca gidecek kadar param var. Gitmezsem ve ölürsem ahirette bu bana sorulur mu demiş.
Hacca gidecek olan bir Müslüman hacca gitmekle mükellefse, serveti varsa, sıhhati varsa gitmek zorunda. Eğer gitmeden ölürse mükellef tabi sorumluluktan kurtaramaz. Gitmeden önce ölürse vasiyet etmesi lazım.
Birisine yaptırmış.
Varislerine vasiyet etmesi lazım ki, çünkü eğer o hac görevini ifa edemediyse vasiyetini yapar, bir yakını, bir mirasçısı, varisi onun yerine hacca gider, onu o hac mükellefiyetinden, sorumluluğundan kurtarmış olur.
Mükafatı o kadar olmaz herhalde hocam, değil mi? Kendi gitmiş kadar sevap kazanabilir mi?
Şimdi Allah katındaki tabi burada sorumluluktan kurtulmuş olur.
Evet.
Sorumluluktan kurtulmuş olur. Ama bile bile hiçbir engeli olmadığı halde gitmeyip de zamanı uzatıp da böyle bir insan vasiyet etse dahi Cenab-ı Hakk'ın katında sorumludur. Mevla ona her ne kadar başkası bedel olarak gitmiş olsa sorar. Yani senin için gitmedin, zamanında gitmedin diye. Onun için hac konusunda şartlar yerine geldiği zaman imkanı olan bir insan bir an evvel hacca gitmekte acele edin diyor Peygamber Aleyhisselam Efendimiz. Neden? Belki servetiniz gidebilir, sıhhatiniz gidebilir, imkanınızı kaybedebilirsiniz. Onun için acele edin diyor. Ama şu anda görüyorsunuz, her ne kadar acele edilse dahi gördüğünüz gibi hacca gitmek için şu anda kura çekiliyor.
Evet.
Ya böyle bir sıkıntı sorun da var.
Evet. Çok sorulan bir soru var hocam. Gayrimüslimlerden çok yardımseverler var. Bunların ahiretteki durumu nedir? Demiş.
Şimdi Müslüman olmayan, gayrimüslim olan bir insan bedeni olarak veya maddi olarak diğer insanlara yardım edebilir, destek olabilir, yardım yapabilir. Efendim bunlar yapmış oldukları yardımların acaba mükafatını alır mı? Burada ölçü şudur. <clears throat> Şöyle bir misal vereyim. Bir kişi üniversite imtihanına girse, girmiş olsa, soruların tamamını yapsa, tamamını bilse, cevaplasa, şayet o kişinin üniversite imtihanına girişinde eğer kayıtını yaptırmamışsa, kayıt listesinde ismi yoksa, hepsini yapmış olsa dahi ne yapar?